Merhabalar, ben Endonezya'da bir Türk.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Sizler bu videoyu izlediğinizde Kuzey Kalimantan'a uçmuş olacağım. Yeni bir düğüne şahitlik yapmak için yollardayız.
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Sizler de Endonezya'ya geldiğinizde nikah işlemleri, evrak işleri, otel rezervasyonları, uçak rezervasyonlarının hepsini bizler sizler için yapıyoruz.
It's been way too long.
Ve iş gezilerinize sizlere danışmanlık yapıyoruz.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Bizlere ulaşmak isterseniz YouTube, Instagram, TikTok, Facebook kanallarından bizlere ulaşabilirsiniz.
When nothing really matters, that's all I
Videonun sonuna sosyal medya adreslerimizi bırakıyorum.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Birazdan uçak yolculuğumuz başlayacak. İstikamet Kuzey Kalimantan.
If I could lay down beside you, I would,
Ben hayatımda Endonezya'ya gelene kadar uçağa 2 sefer binmiştim. Ancak şu 2 yıl içinde en az 150-200 kere uçağa bindim.
I would,
Bu gördüğünüz kalabalık erkek tarafı.
I would.
Düğün alanına doğru hediyelerle devam ediyorlar.
We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well.
Dünyanın her yerinde kadınlar aynı arkadaşlar.
And I know that you're alright, you know it.
Görüyorsunuz adamın ömrü gitti ömrü, vallahi billahi. Ben ortaya resim koydum, mikrofon koydum belki susar diye yine susmadı.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Bu beyefendilerin dansı Dayak kabilesini yansıtıyor. Buradaki kabilelerin kendilerine göre özgü dansları ve kıyafetleri vardır.
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Evet, yine zengin bir abimiz para dağıtıyor. Endonezya düğünleri, bütün videolarda söylüyorum şunu.
It's been way too long.
Türk düğünlerinde olduğu gibi Endonezya düğünlerinde de para dağıtıyorlar.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Tabii ki biz de burada 3-5 kuruş da biz de nasiplendik abi de sağ olsun.
When nothing really matters, that's all I wanna do.
YouTube'da telif hakkı olduğu için müziklerde farklı bir müzik koymak zorunda kalıyorum videolara arkadaşlar.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Umarım en kısa zamanda YouTube bu telif haklarını çözer. Çünkü sıkıntı yaşıyoruz. Ben Endonezya'yı ada ülkesi olarak görüyorum.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Bazen bir yere gitmek için 2 tane uçak kullanmak zorunda kalıyorsun. Daha önce yurt dışında yaşayan abiler derdi, ya ben memleketin davul zurnasını bile özlerim.
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Vallahi gerçekten insan davul zurnayı bile özlüyor arkadaş ya. Şurada bir davul zurna çalsa olmaz mıydı?
It's been way too long.
Hatta bir tane ünlü sanatçı vardı. Ben Türkiye'nin koyununu bile çok özledim diyordu.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Endonezya'da birçok etnik grup var. Kültürlerini yüzyıllardır yaşatıyorlar atalarına olan saygılarından dolayı.
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
Düşünebiliyor musun? Endonezya'da 300 tane dil var. Hangi dili konuşacağını insan şaşırıyor.
If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would.
Bu arada Endonezya'ya geldiği zaman mutlaka bakso yiyin.
We talk on the phone every
Yine videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Endonezya'da bir Türk.